Psikolojik danışma rehberlik programları genellikle okullarda öğrencilerin daha çok öğretim etkinlikleri veya yönetim etkinliklerinin dışında olan ve öğrencilerin gelişimlerini kariyer açısından, psikolojik yönden daha olumlu şekilde ilerlemesini sağlayan psikolojik danışmanlar yetiştirmek bizim programımızın ana temel gayesidir. Bir kere genellikle eğitim fakülteleri içinde yer aldığı için psikolojik danışma rehberlik şöyle tanımlıyoruz. Tabii daha geniş tanımı var ama okullarda yönetim ve öğretim hizmetleri dışında yönetim ve öğretim hizmetlerini kolaylaştırmak için öğrencilere verilen hizmetlerdir. Örneğin psikolojik danışma vermek ki gelişimlerini, kariyerlerini veya akademik başarılarını daha üst düzeyde tutmak için. Ama psikolojik danışma tabii ki sadece okul ortamlarında değil, okul dışında da verilen hizmetlerdir. 1982 yılında YÖK yasasıyla birlikte lisans programı açılan psikolojik danışma ve rehberlik okullarda öğretim ve yönetim etkinliklerini kolaylaştırmak için öğrencilere verilen onların başarılarını, gelişimlerini, psikolojik durumlarını düzenlemek için verilen hizmetlerin tümüdür. Ayrıca da tabii mesela okullardaki spor etkinlikleri, sağlık merkezi, kayıt, burs hizmetleri de yine öğrenci kişilik hizmetlerine girer ki öğrenci kişilik hizmetlerinin psikolojik danışma çekirdeğini oluşturur. Ama bu demek değildir ki psikolojik danışma programlarından mezun olanlar sadece okullarda çalışır. 39 yıl bir devlet üniversitesinde çalıştıktan sonra TED Üniversitesi'ne geldim. Dolayısıyla iki üniversitedeki eğitim sistemini rahatlıkla karşılaştırabiliyorum. Burada açık kapı sistemi var. Öğrencilerimiz bizi istedikleri zaman görebiliyorlar ve bizimle konuşabiliyorlar. Tabii ki eğitimin İngilizce olması da bir fark yaratıyor. Kaldı ki benim 9 tane öğretim üye ve öğretim görevlim var sadece psikolojik danışmada ve hepsi deneyimli, hepsinin de kitap yazarlığı veya kitap bölümü yazarlığı var. Bana gelince ben bu alanda 46 yıldır hizmet veren bir öğretim üyesiyim. Dolayısıyla diğer üniversitelerden farkımız herhalde bu söylediğim noktalar olsa gerek. Bizim üniversitemizde uygulamalı psikolojik danışma rehberlik programında uygulamalı dersler de ağırlık basmaktadır. Ayrıca sınıf ortamlarında teorik derslerde de yine küçük küçük uygulamalara yer verilmiştir. Daha çok öğrencilerin katkıları, katılımları istenmektedir derslere. Öğrenciler gönüllü oldukları sürece derslere katılmaktadırlar. Ayrıca uygulamaların yapılacağı psikolojik danışma laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Gerek bireysel gerek grupla psikolojik danışma uygulamaları bu laboratuvarlarda yapılmaktadır ve laboratuvarlarımızın 4'ü de tek yönlü aynaya sahiptirler. Psikolojik danışmanlar nerelerde çalışır sorusuna yanıt verirsem eğer, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda psikolojik danışman olarak, yine Milli Eğitim Bakanlığı'nda Özel Eğitim ve Rehberlik Dairesi'nde, yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel okullarda ve yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehabilitasyon, özel okul ve rehabilitasyon merkezlerinde, ayrıca İnsan Kaynakları da, Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nda, çocuk mahkemeleri ve aile mahkemelerinde pedagog olarak, kariyer merkezlerinde, insan kaynaklarında ve özel psikolojik danışma rehberlik merkezlerinde çalışabilirler. Meslek seçerken başkalarının etkisinde kalmadan yetenekleriniz ve ilgileriniz doğrultusunda ve nereyi istiyorsanız o mesleği tanıyarak seçmeniz ve de seçeceğiniz üniversitenin hangi şehirde olduğu, olanaklarının neler olduğuna da bakarak seçmenizi öneririm.